Bugün maç öncesi düşüncelerimiz de maçın içerisindeki rakibimizden çıkan oyun aşağı yukarı eşleşti. 4-4-2 sistemin özellikle defansif anlamda çok iyi oynayan ve rakiplere çok fazla pozisyon vermeyen, rakipleri hataya zorlayan bir takım bekliyorduk. Bugün maç boyunca da bunu yaptılar. Maç boyunca da bunu yaptılar ve gerçekten eski maçlara göre bize çok az pozisyon veren bir takım karşımızda vardı. Maçın sonunda golü bulduk. Maçın çeşitli dakikalarında pozisyonlara girdik. Rakibimize net pozisyon verdiğimizi hatırlamıyorum. O yüzden 1-0'lık galibiyet, dün de söylemiştik. Gol yemeden kazanmak bugün çok önemliydi. Bu galibiyeti gol yemeden kazandığımız için tabii ki çok mutluyuz. Birincisi dün de söyledim. Bu maç bizim için çok önemliydi, çok değerliydi. Bugün günün sonunda baktığımızda LASK Linz takımının kaybettiğini ve ülke puanı için bugün önemli bir iş yaptığımızı, belki yerimizi garantilediğimizi düşünebiliriz. Evet, yerimizi garantiledik. Bu çok önemliydi. Öncelikle bu ilk hedeflerimizden biriydi. Ülke puanını da yukarıya çekmek. Bunu başardık. İkincisi galibiyet güzel ama şu anda ilk maçı oynadık. İkinci maçı orada oynayacağız. Şu anda hala şanslar eşit durumda gözüküyor. Yükselişimizi devam ettirmek istiyoruz. Hem ligde hem Avrupa'da. Bu yükselişimizin devam etmesini istiyoruz. Onun dışında salgınla ilgili tabii ki dünyanın birçok yerinde bu konu konuşuluyor. Bazı ülkelerde oynandı. İskoçya'da ve Türkiye'de bu maçlar seyirciyle oynandı. Burada ülkelerin aldığı, devlet, hükümetin aldığı karar önemli. Danimarka hükümetinin alacağı karar UEFA ile birlikte belki önümüzdeki hafta maçın oynanıp oynanmayacağını bilmiyoruz. Ama bütün alınacak kararlara da saygı duyuyoruz. Evet, arka adalesinde önemli bir yırtık oluştu. Süreyle ilgili net bir şey söyleyemeyeceğim ama şu andaki görüntüsü kötü bir sakatlık var. Yani yarınki belki MR görüntüsünden sonra net belli olur ama uzun bir süre sonra dönecek gibi gözüküyor şu andaki görüntü.
Spørgsmål.